Biz yeryüzünü neye çevirdik? Binlerce canın yuvası, kuşların cıvıltısı, ağaçların yaprakları hangi kötü niyetin ya da hangi ihmalin kurbanı oldu? Peki ya içimizdeki son vicdan kırıntısı? O da mı çabucak tutuşup kül oluverdi? Günlerdir ormanlarımız yanıyor. Bu ateşi söndürmek için su taşıyan bir el mi olmak istiyoruz? Fidan dikelim. Çünkü biz kıyamet kopsa bile elinde bir fidan varsa onu dik diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Acıya sabrederken de ümit etmekle emrolunduk. Diktiğimiz bir ağaçtan yeryüzündeki canlıların faydalanmasının bizim için ne büyük bir sadaka olduğunu birbirimize hatırlatalım. Evi yanan, sevdiklerini kaybeden ve sabahlara kadar korku içinde bekleyen herkes için dua edelim. Söndürmekte bir kibrit çöpü kadar aciz kaldığımız yangınların son bulması için Efendimizin her gün sabah ve akşam okuduğu şu duayı çokça okuyalım. Yeryüzünde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği, ismiyle korunduğum Allah'ın adıyla. O hakkıyla işiten ve bilendir.